Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklardaki son durumu konuşacağız. Biliyorsunuz ki Bitcoin son zamanlarda çok fazla atak yapmaya başladı. Peşinden kimseye götürmüyor. Bazı altcoin'ler peşinden gidiyor ama çoğunluğu hala aşağıda bekliyor kripto varlıkların. Peki Bitcoin nereye kadar tırmanabilir? Bitcoin dominansı nerede? Bu yükseliş artık duracak mı diye kontrol edeceğiz. Sizlerden tek bir ricam var, videoyu beğenip arkanıza yaslamanız olacaktır. Şimdi sayın dostlarım, teknik açıdan baktıktan sonra bir de global çapta bakmak lazım bu olaya. Şimdi Bitcoin'in teknik açısına bakarsak normal şartlarda aşması gereken bölgeler vardı. Hepsini teker teker yavaş bir şekilde aştıktan sonra artık gücüne güç katmaya başladı. Peki bizim aldığımız ürünler neden çıkmıyor, neden altcoin'lere hala para girişi olmuyor diye soranlar için önceki videoda zaten cevabı var. Bu videoda da kısa bir özet geçeceğim ama arkadaşlar gelin şu teknik açıdan bir verilere bakalım, indikatörlere bakalım, bizleri neler bekliyor, nerede dururuz diye bakmak lazım. Bitcoin'in grafiğine geleceğim fakat Bitcoin'in dominansı arkadaşlar yüzde elli dört nokta doksan, hatta yüzde elli beş diyelim biz ona. yüzde elli beş seviyesine kadar neredeyse ulaştı. Bu bizim için hala çok düşük bir veri arkadaşlar. yüzde elli altı ile yüzde altmış aralığına girmeden altcoin'lere çok fazla güvenemiyoruz maalesef. Şimdi dominans seviyesine bakarsak iki bin yirmi rallisinde arkadaşlar Bitcoin'in dominansı şöyle yüzde yetmişli seviyelerindeydi ve, ve ne oldu? Burada altcoin'lere inanılmaz bir para akışı olmaya başladı. Sonra zaten Bitcoin çakıldı vesaire vesaire. Günümüze bakıyorum ben. Piyasamızdaki toplam paranın yüzde elli beşi Bitcoin'e toplanmış vaziyetlerde, kalan yüzde kırk beşi ise diğer ürünlerde arkadaşlar. Bu dağılım yeter mi? Bu dağılım Bitcoin için güçlülük derecesini bizlere gösteriyor mu diye bakıyorum. Hayır, hala tam anlamıyla Bitcoin'e çok fazla odak kaymadı. Daha fazla para lazım, daha fazla yükseliş lazım altcoin'lere sıra gelmesi için arkadaşlar. Şimdi Bitcoin dominansı şöyle yüzde elli altı ve yüzde altmış aralığına girdikten sonra ne olmaya başlayacak? Eğer Bitcoin'in fiyatı dominans bu seviyelerdeyken Bitcoin'in fiyatı da sabitlerse ve hala daha çıkmaya devam ederse ne olmaya başlar arkadaşlar? Tabii ki altcoin'lere artık para girmeye başlar. Dışarıdaki yatırımcılar şunu söylemeye başlayacak. Diyecek ki ya ben bu piyasaya giriyorum ama şimdi piyasanın dinamiklerine bakınca Bitcoin'deki para yüzde altmış neredeyse. Yani çoğu para artık Bitcoin'e toplanmış. Buradan çıkan paralar altcoin'lere girebilir mantığıyla bakacak arkadaşlar gelen yatırımcı. Ve ne yapmaya başlayacak? Her gelen para altcoin'e, her gelen para altcoin'e girmeye başlayınca Bitcoin'in dominansı artık düşmeye başlayacak. Gelen paraların çoğu altcoin'lere girdiği için bu düşmeye başlayacak. Ama Bitcoin'in fiyatında gevşeme olmayacak. Çünkü Bitcoin'den para çıkışı olmayacak arkadaşlar. Bu sayede fiyatı koruyup hatta yükselişlerle beraber Bitcoin taşırken aynı zamanda dışarıdan gelen paraları altcoin'lere geçirdiğimiz için dominans düşse bile fiyatlar yükselmeye devam edecek. İşte biz bu ortama rally diyoruz arkadaşlar. Altcoin'lerin gittiği, Bitcoin'in tırmandığı Ve her şeyin nereden girersen gir, hangi fiyattan alırsan al, her türlü kazanacağımız dönem bu arkadaşlar. Yaşayacağımız dönem bu şekilde arkadaşlar, gösteriyorum ben size. Şimdi peki bundan sonra ne yapmamız lazım? Dışarıda kalanlar var veya işte üründe olanlar var, nakite geçmek isteyenler var. Bunları sizlerle beraber şimdi konuşalım. Arkadaşlar bakın, haftalık bazda gerçekten inanılmaz bir şişkinlik var indikatörlerde ki zaten rally olacağı zaman ve yükselişler başlayacağı zaman böyle oluyor genelde. Bizim için buradaki sorun Bitcoin'in gitmesi değil. Bitcoin kaptırsın gitsin, hiç fark etmeyecek. Önemli olan gerisinde bıraktığı ürünlere biz ne zaman gireriz veya girdiğimiz ürünlerden çıkmalı mıyız diye bakacağız. Arkadaşlar kısa vadede Bitcoin ulaşabileceği seviye şu anda kırk yedi bin kırk sekiz bin seviyesi olarak gözüküyor. Ki bu seviyelerden önce çok fazla direnç yok mu diye bakarsak arkadaşlar, tabii ki bu kısımlarda dirençler gerçekten var. Mesela şöyle kırk dört bin altı yüz seviyesi arkadaşlar direnç görevi olarak görev görüyor. Gitmek isteyen ürün tabii ki bunlara takılmayacaktır ama şu anki döneme bakarsak kırk sekiz bin dolar aşılmadığı sürece altcoin'lerde rally geliyor falan diyemiyoruz. Ve şu anda altcoin'lerde gerçekten çok daha fazla risk oluştu bence. Şu yüzden risk oluştu. Eğer Bitcoin kırk altı bine kırk yedi bine denemeye giderse ve oradan bir düzeltme başlatırsa kırk bin dolarlara kadar altcoin'lerde çok fazla kırmızılık görebiliriz. Ve bu kırmızılıklardan sonra gidip kimse altcoin yine almayacaktır. Bitcoin'in düştüğünü görenler tekrardan Bitcoin'e hücum etmeye başlayacaktır. Altcoin'lerden çıkan para Bitcoin'e girdiği için Bitcoin'in dominansı daha da güçlenmeye başlayacaktır. Ve bir şekilde Bitcoin'in dominansı yüzde elli altı ile yüzde altmış aralığında sokulmaya başlanacaktır. Bunu gördükten sonra asıl altcoin rallisi başlayacaktır diye düşünüyorum. Grafik anlamında bakarsak zaten sert giden bir Bitcoin var. Çok fazla yorum yapmak doğru değildir ama önümüzdeki direnç arkadaşlar kırk dört bin altı yüz seviyelerinde, haberiniz olsun. Bakın bu grafikten aslında dirençleri çok daha net görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası bizim ana desteğimizdi. Burası da bizim rally'nin başlayacağı konum aslında. O da kırk sekiz bin lira tekabül ediyor. Oraya biraz daha var. Şimdi Pi-Cycle indikatörüne göre arkadaşlar ne zaman bu dip sinyali yansa Bitcoin genelde dönüyordu. Ama bu sefer dönmedi arkadaşlar. Bu sefer burada F T X borsasının batmasıyla beraber indikatör ilk defa yanılmış oldu. Ve şöyle bir olayımız daha var aslında. Ne zaman, bakın arkadaşlar, ne zaman bu kırmızı çizgi ile sarı çizgi yukarı yönlü kesişse, yani sarı kırmızı yukarı yönlü kesse illaki beyaz çizgiye kadar temas ediyor. Ve bunu halving öncesi yapıyor arkadaşlar. Bakın şu an bunları kapatacağım çok daha net anlamanız için aslında. Grafiği bu hale getirdim ben arkadaşlar. İndikatörü bu hale getirdim. Buraya çok iyi odaklanmanızı istiyorum. Ne zaman sarı ortalamamız kırmızı ortalamayı yukarı yönlü kesse halvingden önce illaki beyaz ortalamaya kadar gidiyor. Burada aynısı oldu. Geçmişe bakarsak burada da bir kesişim geldi ve halving öncesi beyaz ortalamaya arkadaşlar dokunduk gördüğünüz gibi. Şimdi günümüze dönüyorum ben tekrardan. iki bin yirmi üçe dönüyorum. iki bin yirmi dörde geçiş dönemine bakıyorum ben. Burada biz sarı ortalama kırmızıyı kesti ve yapmamız gereken ise neydi? Beyaz ortalamaya kadar iki bin yirmi dördün Mart ayından önce dokunmaktı. Bu seviye arkadaşlar şu anda elli dört bin sekiz yüz yetmiş iki seviyesinde.
Buraya şu anda gitmemize gerek yok. Bitcoin fiyatını bu şekilde sabitlerse beyaz ortalama zaten düzleyecektir ve halving öncesi amacımız bizim bu beyaz ortalamaya değmek olacaktır bu indikatöre göre arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum, ne zaman bu beyaz ortalamaya halving öncesi temas etse illaki sonrasında düşüşler geliyor. Bakın burada temas ettik, sonra düşüşler gelmeye başladı. Burada temas ettik, sonra düşüşler gelmeye başladı ve günümüzde bu kısma kadar gidersek tabii ki düşüşler gelmeye başlayacaktır diye tahmin ediyoruz. Oraya biraz daha var arkadaşlar, kafanızı bulandırmak istemiyorum. Bu da Nadaraya Watson non-repainting arkadaşlar. Yani düzeltme falan yapmıyor bu indikatör ve bu indikatöre göre de arkadaşlar ne zaman yeşil ortalamaya temas etsek illaki aşağı yönde bir tepkiler gelmeye başlıyor. Mesela burada temas ediyorsun, illa bir kırmızı yakmaya başlıyor. Bu bir kere gerçekleştikten sonra rally zaten başlıyor. Ayrı bir nokta. Mesela burada da yukarı yönlü temas ediyoruz, sonra düşüşler başlıyor. Sonra zaten rally başlıyor. Günümüzde arkadaşlar yeşil ortalama yani kırk sekiz bin sekiz yüz seviyesine kadar temas ettikten sonra artık kırmızılar beklemeye başlayacağız normalde bu indikatöre göre ve düşüşler geldikten sonra halving ile beraber artık rally başlatacağımızı ben düşünüyorum. Yani kırk sekiz bin dolar seviyesi arkadaşlar gerçekten rally'nin başlangıcı için önemli ve bu seviye test edilirse eğer ben gerçekten bir düzeltme bekliyorum halving öncesinde. Şimdi arkadaşlar bu indikatör gerçekten çok önemli. Golden Ratio Fibonacci diye geçiyor ama ben haftalık bazda açtığım için şu anda isim falan çok fazla gözükmüyor. Şöyle anlatacağım bu olayı da sizlere. Bakın burada dikkat etmeniz gereken çok iyi bir nokta var aslında. Ne bu nokta? Arkadaşlar bakın şuradaki kırmızı çizgileri görüyor musun? Bak kesik kesik büyük büyük kırmızı çizgiler var burada. Ve ne zaman biz bu kırmızının üzerine atsak rally başlıyor. Yani yükselişler başlıyor. Burada üzerine atıyoruz ve yükselişler başlıyor. Bakın burada üzerine atıyoruz, yükselişler kaldığı yerden devam ediyor. Sonra biz günümüzde ilk defa kırmızı çizginin üzerine haftalık kapanış biz yaptık bu kısımda ve tırmanmaya devam ediyoruz. Peki hedef neresi olmaya başlıyor diye bakınca da kırmızının üzerinde kapattıktan sonra bir şekilde mor ortalamaya kadar bizleri götürüyor. Bakın burada kapanışı yaptık, mor ortalamaya kadar gittik ve temas ettik. Sonra burada bir kapanış yaptık, üzerinde mor ortalamaya kadar gittik ve düşüşler başladı. Günümüzde de biz kapanışı yaptık ve mor ortalamaya bakınca da elli dokuz bin seviyesini gösteriyor haftalık bazda. Bakın şimdi buradaki olay çok ayrı bir şey arkadaşlar. Biz ne diyoruz? kırk sekiz bin dolar kırıldıktan sonrası hedeflerimiz arkadaşlar bu kısımlar olmaya başlıyor. elli dokuz bin dolar olmaya başlıyor vesaire vesaire diye gidiyor. Bizim buradaki önceliğimiz arkadaşlar biz bu kırmızı çizginin üzerinde kalıcılık sağlıyor muyuz? Bakın ne zaman sağlasak çıkışlar başlamış. Burada da biz haftalık bazda kapanışlar yapmaya başladık bile. Bu indikatör de bize de bunun teyidini veriyor. Peki ne zaman riskler başlar? Arkadaşlar kırk bin dolar. Herkes bunu aklında tutsun. kırk bin dolar kaybedilirse Bütün indikatörler tekrardan tersine dönmeye başlar. kırk bin dolar herkes takip etsin. Aşağı yönlü haftalık kapanışlar gelirse riskler tekrardan başlayacak anlamına geliyor. Bu da Golden Ratio Fibonacci indikatörü fakat bu daha değişik arkadaşlar. Şöyle anlatayım bu olayı da sizlere. Bunu günlük bazda açacağım ben. Şöyle otomatiğe de aldım. Daha net anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Biz uzun zaman sonra arkadaşlar yeşil ortalamaya kadar tırmandık. Şu anda biz yeşil ortalamaya kadar geldik. Burası normalde ağır bir direnç görevi olarak görev görüyor. Şu anki olduğu konum yani kırk üç bin sekiz yüz konumu Golden Ratio Fibonacci indikatörüne göre sat konumlarından bir tanesi. O zaman ne yapmalıyız, satmalı mıyız diye bakınca hemen önceki verilere bakıyoruz arkadaşlar. Dip ilan edildikten sonra yeşil ortalamaya değince geçmişte nasıl tepkiler vermiş diye bakalım sizlerle beraber. En önce gitmek istiyorum arkadaşlar. Mesela burada dip sinyali geliyor. Yeşile gittikten sonra bir satış dalgası başlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha sonra yükselişine kaldığı yerden devam ediyor, o ayrı bir şey ama yeşilden her türlü bir sat dediğini burada görebiliyoruz aslında. Mesela burada da bir dip sinyali geliyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Yeşile kadar gidiyor ve yeşile temas ettikten sonra kısa vadede düşüşler gelmeye başlıyor. Şimdi günümüze tekrardan dip sinyali geldi ve biz tekrardan yeşil ortalamaya kadar temas ettik arkadaşlar. Buralardan satışın gelmesi gerçekten normal. Altcoin'leri de geriye çekmesi normal arkadaşlar. Bu da cebimizde kalsın sizlerle beraber. Haftalık baza geçersem de şöyle bir olay var. Ne zaman bu beyaz ortalama kırmızı ortalamayı aşağı yönlü keserse o zaman işte yükselişler başlıyordu geçmişte. Bakın burada kesim oldu, sonra zaten yükseliş başlamıştı. Günümüzde de burada bir kesişim olmuştu, sonra zaten yükselişler başladı arkadaşlar. Ve zaten bu indikatör az önce açtığım indikatörün aynısı arkadaşlar. elli sekiz bin hedefine kadar bizleri götürebiliyor. Biraz daha değişik olanı gösterdim ben size sadece. Karşımızda Gaussian Channel diye bir indikatör var arkadaşlar. Ben bunu size zamanında çok fazla göstermiştim. Bu da aylık bazda bizlere birkaç sinyal veriyor aslında. Diyor ki grafik bizle konuşuyor arkadaşlar. Diyor ki kardeşim ben bu Gaussian Channel'ı ne zaman girsem toparlamaya başlıyorum. Burada girdim toparladım. Burada yaklaştım toparladım. Burada ortaya kadar düştüm pandemi ilan edilse bile ama sonra her türlü ben toparladım. Günümüzde de arkadaşlar biz bu indikatöre bayağıdır zaten gidiş yapmıştık ve şu an toparlama aşamasındayız. Yani bu indikatöre göre arkadaşlar otuz altı bin aşağı atmayacağız. otuz altı bin aşağı kırmayacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunu haftalık bazda açtım size arkadaşlar. Ne zaman bu indikatör kırmızıdan sonra yeşil yaksa Bitcoin amansız yükselmeye başlıyor. Haftalık bazda durmuyor arkadaşlar. Tabii ki bazen kırmızı mumlar geliyor ama hiçbir zaman bu yeşil kanalın aşağısına atmıyor arkadaşlar. Kırmızıdan sonra yeşil yakınca. Bakın burada kırmızı yaktık, sonra bir kere yeşil yaktıktan sonra artık durmadı ve rally başladı. Burada kırmızı yaktık, sonra zaten durmadı arkadaşlar, yükselişler yapmaya başladı. Burada tabii ki çok aksi bir olay oldu arkadaşlar. Pandemi ilan edildi ama sonuç olarak kaldığı yerden devam etti. Şimdi günümüzde kırmızıdan sonra biz yeşil yaktık. Eğer saçma sapan bir olay yaşanmazsa, işte savaş haberi olsun, işte nükleer santral Allah korusun patlama haberi olsun vesaire vesaire. Bu tür olaylar yaşanmazsa Bu indikatöre göre arkadaşlar biz düşe kalka rally'yi başlatacağız gibi gözüküyor. Şimdi herkes şunu söylemeye başlayacaktır. Bitcoin çıktı, siz tekrardan ortaya çıktınız, işte rally başlıyor vesaire vesaire. Arkadaşlar olay zaten bu. Bitcoin gidecek, belli seviyelere gelecek ki biz de güvenmeye başlayalım. Biz de piyasaya adım atmaya başlayalım. Piyasa insanlara fiyat anlamında güven versin, grafikler insanlara güven versin ki biz ortaya çıkalım, almaya başlayalım. Bizim zaten olayımız bu şekilde arkadaşlar, kurban olduklarım. Yani şu cümleleri kullanmanıza gerek yok. İşte yükseldiler ortaya çıktınız vesaire demenize gerek yok. Ben her zaman buradaydım. Ben düşerken de buradaydım. Ben F T X batarken de buradaydım. Ben şu anda buradayım. Amacım fikirlerimi sizlere beyan etmek, yardımcı olmak. Ben on yedi binden beri Bitcoin'e pozitiftim. otuz bindeyken negatiftim. Ve otuz bindeyken de hatta ben şunu söylemeye başlamışım arkadaşlar. Bitcoin isterse gitsin, aşağıda kalacak çok ürün olacaktır diye. Biz onları alırız diye değerlendiririz diye konuşmuştuk. Ki bazı altcoin'ler gerçekten aldık ve patladı gitti. I O T bunlardan bir tanesi, CakeCoin bunlardan bir tanesi, diğerleri de patlayacak. Zamanı geldiğinde diğerleri de yükselecek. Bitcoin iki kat üç kat veriyorsa versin. Altcoin'ler beş x verecek, on x verecek ve biz bunları sizlerle beraber almaya çalışacağız. Olayımız zaten bu arkadaşlar. U S D T dominansı, yani Tether'ın dominansı bu kanalın aşağısına temas ettikten sonra ben çok ağır bir şekilde düzeltme bekliyorum piyasalardan. Ağır bir şekilde düşüş bekliyorum arkadaşlar. Temas ettiği zaman büyük ihtimalle Bitcoin zaten kırk sekiz bin lira gelmiş olacaktır. Bitcoin'in fiyatı eğer Tether dominansıyla örtüşüyorsa, yani aynı noktada çarpışıyorsa, beyaz ortalamada çarpışıyorsa ben piyasadan kaçma taraftarıyım arkadaşlar kısa vadede. Sonrasında zaten halving olacak vesaire vesaire ve para basımları zaten daha da fazla başlayacaktır. Ve ben size bir olaydan bahsetmiştim. Ben kış ayında Amerika'dan para basım bekliyorum diye anlatmıştım ve şu an belli ki cayır cayır para basmaya başladılar bile. Arkadaşlar normalde videolarımda tüm piyasalara bakmaya çalışırım fakat video çok uzun oldu. Kripto varlıklar için gerçekten çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bu işlere yeni girmek isteyenler varsa ben sabitlenmiş yorumlara referansla borsa linki bıraktım. Ne olur yanlış anlamayın kurban olduklarım. İsteyen gelsin, isteyen gelmesin. Sadece kanalımız kalabalık olduğu için avantajlı linkler bizlere veriyor borsalar. Adamlar diyor ki herhangi biri gelip referanssız bir şekilde kaydolursa ben ona avantaj sağlamayacağım diyor borsalar. Ama bir topluluk, bir kanal aracılığıyla borsalara kaydolursanız arkadaşlar bizim kanalımız gibi avantaj sağlıyor sizlere. O yüzden diyorum ki faydalanmak isteyen aşağıdaki bağlantılardan faydalansın. Aşağıda olan borsaların hepsini kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Güvendiğim borsaları sizlere vermeye çalışıyorum. İsmi duyulmamış dandik borsaları ben sizlere vermiyorum, merak etmeyin. Buradaki tüm borsalar güvenli borsalardır arkadaşlar. Tabii ki ne olacağını bilemezsin. O yüzden çeşitli borsa kullanmak lazım. Paranızı bölmeniz lazım. Çeşitli borsalara aktarmanız lazım ki biri batarsa diğer taraftan kurtarırsın mantığıyla. Ben en azından bu şekilde yapıyorum. Bu arada Analiz Coin bir yazarak Twitter hesabımıza da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.